Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, bugün videomuzun konusu şöyle. Ee, şu bataryamı temizleyeceğim ama neyle temizleyeceğim? Şu yeni çıkan, artık gündemimizde olan, favorimiz olan ıslak mendiller var arkadaşlar temizlik için. Onlarla temizliğimi yapacağım arkadaşlar. Bakın, daha önce hep Sleepy'den bahsetmiştim sizlere. Bugün de Koroplast'tan bahsedeceğim. Ee, bu arada Koroplast'ın şöyle de bir özelliği var. Tozlanmayı geciktirir diyor. Bunu da ayrıyeten bir deneyeceğim. Ee, daha sonra sizlere bunun da videosunu çekeceğim. Gerçekten gerçek şey geç tozlanmayı sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Onu da e, hep birlikte göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım dediği gibi var mı? Şimdi Koroplast'ı ben evet kullandım. Farklı bölgelerde kullandım. Şu yönden tavsiye etmiyorum. Aynalarda iz bırakıyor arkadaşlar. Hem de öyle böyle değil. Bariz bir şekilde aynalarda iz bırakıyor ve kesinlikle bunu aynalarda, camlarda kullanmayın derim. Şöyle şimdi bakın, nerede kullanabiliriz? Yani hani iz bırakmayacak, hani kendini göstermeyecek, izini göstermeyecek alanlarda kullanılabilir arkadaşlar. Kapı olur. Nasıl söyleyeyim, böyle koyu renkli yerler olur. Mesela ahşaplarımızı falan temizleriz. O şekilde e, kullanabiliriz arkadaşlar. Bunun da size ebatını şöyle göstereyim. Böyle bir dokusu var. E, Sleepy'ye göre ince arkadaşlar. Hatta size şöyle bir karşılaştırmasını da yapayım. Bakın şimdi Sleepy'yi de getirdim. Şöyle bir karşılaştırma yapayım arkadaşlar size. Dokusunu, ebatını sizlere göstereyim. Bakın Sleepy bu şekilde, şöyle benim elim ve büyüklüğünü buradan anlayın diyorum. Koroplast da şöyle uzun arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Şu üstteki Sleepy, şu da alttaki Koroplast. Kalınlıklarını zaten tezgahtan da anlayabilirsiniz. Ee, gerçekten e, arada çok büyük fark var. Sleepy kalın ama küçük, Koroplast ince ama büyük arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ee, Sleepy aynalarda, camlarda güzel performans sergiliyor ama Koroplast sergilemiyor arkadaşlar. Onu da ilerleyen zamanlarda sizlere e, videosunu çekerim ve böyle bir karşılaştırma yaparım. Şimdi bunu tekrar paketine yerleştireyim. Koroplast'ta devam edeceğim. Şimdi bakın şöyle koyayım. Bakın şimdi bunu aldım. Zaten nemli ve güzel bir kokusu var. Ferah bir kokusu var gerçekten. Hani e, Sleepy beyaz sabun kokuyor ama e, Koroplast böyle ferah çiçeksi bir kokusu var arkadaşlar. Şimdi gelelim şu bataryama bakalım. Bataryalarda gerçekten e, işe yarıyor mu? Hiçbir şekilde de durulama gerektirmiyormuş arkadaşlar. Sadece silip e, çıkıyoruz diyorlar. Bakalım dedikleri kadar var mı? Ben de merak ediyorum. Bakın buralardaki önce sizlere öncesini göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle detaylı bir şekilde öncesini çekeyim arkadaşlar. Zaten sonrasında sizlere göstereceğim. Üst tarafı yaptım ama şöyle iz bırakacak mı? Önemli olan o. Kuruduktan sonra iz bırakıyor mu? Şimdi bakın şu kısımları yapıyorum. Temizliyorum. Pardon, suyu da açıyorum bu arada ama şöyle bakın. Yani hiç beze çıkan kireç zaten belli olmaz. Bakın şöyle. Şöyle kurulayalım bakalım. İz bırakıyor mu? Onu merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle, evet, kireci çok güzel aldı. Kireci güzel aldı. Ama bence bir kurulama gerektirir diye düşünüyorum. Ya da kendi kendine böyle e, kurumasını bekleyeceğim. Köpük de bırakıyor aynı zamanda. Evet. Güzel parlattı arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi bence güzel parlattı. Şöyle fayansları da silelim. Bakın şurada gözüme çarpan birkaç nokta var. Onları da alalım. Elimizdeymişken.
Şu kenarda da var biraz, onu da alıyorum. Şöyle biraz kurumasını bekleyeceğim ben. Kuruduktan sonra hani e, böyle e, iz bırakıyor mu onu merak ediyorum arkadaşlar. İz bırakıp bırakmadığını ona bakacağım. Hani böyle iz bırakıyorsa, iz biliyorsunuz ki böyle e, kötü bir görüntü oluşturuyor. Ben o görüntüden hiç hoşlanmıyorum. O yüzden şöyle biraz bekleyelim. Hatta şöyle üst taraflar kurudu. Ama sanki böyle biraz iz bıraktı gibi. İz bırakmaması için ne yapacağız arkadaşlar? O zaman kurulayacağız. Ben bir peçete alayım. Evet, şöyle peçete aldım arkadaşlar da zaten yani bu da kurudu ama evet, uzaktan böyle bakıldığı zaman çok parlak görünüyor arkadaşlar ama böyle yakınına geldiğimiz zaman bakın izler gerçekten belli oluyor. Ha, ne yapıyoruz? Böyle e, sildikten sonra bir peçeteyle üzerinden kurularsak şöyle belki o zaman izler gider diye düşünüyorum. Ve evet, aynen dediğim gibi oldu arkadaşlar. Bakın, bu ıslak mendille bataryalarınızı sildiğiniz zaman iz bırakıyorsa sonrasında ne yapıyoruz? Peçeteyle kuruluyoruz. Bakın şurayı da yapayım. Ve peçeteyle arkasından kurulayalım. O zaman iz kalmıyor. Bakın, görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Ama güzel parlattı. Bakın. Bence gayet güzel parlattı arkadaşlar. Ayna gibi oldu. Resmen kendimi görüyorum desem yeridir. Güzel performans sergiledi. Keşke iz bırakmasaydı ama onu da artık peçeteyle hallederiz diye düşünüyorum. Evet, ben de artık bugün videomun sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Artık bunu kullanıp kullanmamak size kalmış arkadaşlar. Bana sorarsanız Coroplast mı Sleepy mi diye ben Sleepy'yi tercih ederim kesinlikle. Artık size kalmış. Bu arada ikisini de ben BİM'den aldım. Siz Trendyol'dan da veya internetten de temin edebilirsiniz arkadaşlar. O artık size kalmış diyorum ve artık ben de videomu sonlandırıyorum. Tekrar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.